Merhaba, videoma hoş geldin. Ben Başak. Sana bu ay okuyacağım kitaplardan bahsedeceğim. Şimdi senin de aslında okuma programını merak ediyorum. Kendine ay başında liste yapıyor musun? Ben tamamen e, adapte olamıyorum. Bu listelere uyamıyorum. Şöyle yapıyorum. O ay ne kadar kitap hedeflediysem eğer onun yarısı kadar kitabı kafamda belirliyorum. Kalan yarısı tamamen yüreğimin götürdüğü yere, o anki ruh halim, duygum, merakım neye gidiyorsa onu seçiyorum. Böylece benim için daha efektif oluyor. E, işim değil, gücüm değil, bir yere yetişmeye çalışmıyorum. Çok tık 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 o listeye uymaya çalışırsam kendimi zorlayabileceğimi düşünüyorum. E, sen de kendi programını aşağı yazarsan sevinirim. Çünkü çok örnek aldığım, aa bunu ben de yapayım diye bana ilham veren fikirler çıkıyor gerçekten de. Instagram'dan çok takip edip kendime ilham fikirleri almışımdır. Bir de onun dışında ben buraya çekiliş için liste yaptım. Şu an çok az kişiyiz. Çok teşekkür ederim katılan herkese, sana. E, kime çıkacak bilmiyorum. Umarım keyifle okursun. Çünkü ben çok severek okudum. Ben de büyük iz bırakan duygusal olarak iki tane eser veriyorum sana. Bana sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsin. Böylece adres için iletişime geçeriz diyorum. Ve ayın ilk kitabından başlıyorum. İlk kitabı Durgun Don serisinin birinci cildi. Şöyle yaklaştırayım. Görüyorsun umarım. Şolohov. Ah ben de bir gün böyle şuradan gösterebilecek miyim veya buradan. Böyle çok ciks duruyor gerçekten ama şu an bu kadar. Bu dört ciltlik bir seri. Ve ben aslında şu an Nisan ayındayız ve yirmi dokuzunda çekiyorum bir videoyu. Yarın otuz, yani ayın son günü ve Nisan kitabı hala bitmedi. Bir seksen sayfam kaldı. Ben dün gece oturdum. Dedim ki sadece ön sözü okuyacağım, kitabı merak ediyorum. Aman Tanrım. Aman Tanrım. yüz küsürüncü sayfadayım. Şu an yani sabaha kadar okuyasım var. Hakikaten. yüz küsürüncü sayfada bu kadar bağlandım. Karakterlerini bu kadar sevdim ve şimdiden merak ediyorum acaba ne olacak ne olacak diye. İkinci kitabını da Durgun Don'un ikinci cildini önümüzdeki aya atmadım. Oradan aldım. Bu ay okuyacağım. Umarım bir çılgınlık yapıp size şimdi e, tanıtacağım, göstereceğim bütün kitapları atıp bütün bu seriyi bu ayki listeye almam. Yani belli olmaz. Çünkü kapattığımda bu iki kitap bittiğinde ne hissedeceğim bilmiyorum. En kötü bundan sonraki aya okurum. Yani Haziran ayı için üç ile dördü öyle düşünüyorum. Ee, olağanüstü. Eğer İnce Mehmet'i okuduysan bilirsin ki yorumlardan Çok benzetiyorlar. Zaten Yaşar Kemal'e sormuşlar en sevdiği üç romanı yirminci yüzyıl için yazılan en iyi romanlardan biri demiş Yaşar Kemal bu seri için üç kitabından, yani üç sevdiği büyük eserden biri. Kendi de büyük ilham almış diye söyleniyor. İnce Mehmet'le benzetiyorlar okuyanlar. Onu bilmiyorum ben ne düşüneceğim ama ilk okuduğum tat, evet, o e, toplumun, kültürün, o köy halkının yaşayışı, onların dili, onların lehçesi bana o samimiyeti hatırlattı samimiyet olarak hakikaten. E, Şolohov Nobel ödüllü bir yazar. Çok erken e, aslında ünlü olmuş. E, şanslı nispeten. E, çünkü öldükten sonra da keşfedilen oluyor ya, çok erken zamanda, yaşta kıymeti bilinmiş Şolohov'un. Bu seriyi de çok titizlikle yazmış. on yıldan fazla, on dört yıldı sanıyorum toplam yazım süresi ve eserlerde kendi hayatından çok fazla esinlenme var. Çünkü Şolohov lisedeyken Birinci Dünya Savaşı başlıyor ve okulu bırakıp cepheye gitmek zorunda kalıyor ve her şeyi o kadar net birinci gözle gözlemliyor ki bence onun çok büyük etkisi var bu hikayenin bu kadar yürekten olmasında. Kendisi de Kazak. Kitapta bir Kazak köyünde bir karakterimizle başlıyor aslında. Birinci seride okuduğum kadarıyla genelde barış hali birinci seride. Burada şunu görüyoruz. Karakterlerin yaşayışı, biraz onlara ısınmamız, aile yapıları, gelenek, görenek, örf adetlerini görüyoruz ve devamında serilerin Birinci Dünya Savaşı başlayacak, devrim olacak, Çarlık sistem yıkılacak, daha sonrasında Sovyetler Birliği kurulacak. Tarihi altyapısı bu ama onun önünde büyük bir insanlık mücadelesi, o halkın e, o savaş döneminde ne oluyor, nereye gidecekler, savrulacaklar, o aşklara ne olacak, o gencecik insanlara ne olacak, bunları çok merak ediyorum. Bu kitabı yüz sayfa okuduğum kadarıyla söyleyebilirim ki ne kadar anlatsam boş gelir. O yüzden okuyup göreceğim. Çok mutluyum bu eserle tanıştığım için. Bir diğer kitabım yine çok merak ettiğim, bu sefer Latin edebiyatından seçtim. Dona Flor ve İki Kocası, Amado'nun. Bu kitabın özelliği, eşim on dört Şubat'ta bana hediye etmişti. Yani hediye ettiği kitaplardan bir tanesiydi. Kimisini okudum. İşte bu da onlardan biri. Buna şimdi sıra geldi ve çok merak ediyordum. Sürekli gözüm buna takılıyor. Ne okursam okuyayım diyorum ki tamam şimdi kapatıp Donna Flor'a geçeceğim. Bir türlü başlayamadım. Bu sefer olacak inşallah. Burada da isminden belli olduğu gibi iki tane koca, birbirine tamamen zıt karakterler. Birisi ölmüş. Zaten kitap onun cenazesiyle başlıyormuş. Arka kapak da çok net. O yüzden spoiler değil. Biraz büyülü gerçeklik, biraz doğaüstü olaylar da var sanıyorum işin içinde. Böyle edebiyat, aşk, ihanet, bütün bunlar e, nasıl olacak? Bakalım. Yine çok merak ederek merak ediyorum. Bir diğer kitapta George Eliot, Floss Nehri'ndeki Değirmen. Bu da yine çok merak ettiğim bir kitaplardan. Bu da bana hediye. Bizim Dünya Klasikleri Okuma Kulübümüz var. Oradan İpek hediye etti bu kitabı. Zaten Nisan ayı kitabımız buydu. Ama ben okumadığım için Mayıs'a aldım bu kitabı. E, mecburen ve mecburen değil aslında, çok merak ettiğim için aldım. Oldukça cüsseli bir kitap. Ama Victoria dönemi ve ben çok merak ederim, o dönemi çok seviyorum. Şu dönemlerde Victoria dönemini anlatan o dönem yazarlarının eserlerini bayağı e, okumuş oldum şans eseri. Dolayısıyla bu ayda buradan gelsin. George Eliot aslında erkek değil kadın ama takma ismi George Eliot. Çünkü bir kadın olarak o Victoria döneminin karanlığında e, edebiyatta yükselemeyeceğini düşünmüş. Ve gerçekten çok iyi yerlere gelmiş. Yine Dickens'la beraber o Victoria dönemi İngiliz edebiyatının büyük öncülerinden. Bu kitabı okumamda da, yani bu kadar çok merak etmemde de aslında İpek bunu kulüpte listeye koymasaydı bile ben bir şekilde bu sene bunu okuyacaktım. Çünkü Kayıp Zamanın İzinde serisine başladım. Ee, sevgili Emel'in grubundaydım aslında ama e, şey, dışarı çıkamadığımız için koronadan dolayı alışveriş de yapmıyorum. Dolayısıyla ben gruba ayak uyduramadım. Yeni kitabı alamadım. Bundan sonrası için tek başıma devam edeceğim. Maalesef grupta olmayı çok isterdim. Marcel Proust diyor ki bu kitap için. E, Floss Nehri'ndeki Değirmenden iki sayfa okumak beni gözyaşları içinde bırakmaya yeter. E, Marcel diyorsa ben de bu ay Marcel okuyamıyorsam, kitabını yarım bıraktıysam bana da bu kitabı okumak düşer. En azından Marcel'i almış olurum dedim ve listeye ekledim. Bu arada çekilişi yapayım çünkü ben unutacağım biliyorum. İlkini çekiyorum gözünüzün önünde. Şuradan bir tane çekin.
Elif Süngür, Sungur ya da bilmiyorum. Elif Hanım bana ulaşırsanız konuştuğumuz gibi. Ee, Elif Hanım'a çıktı bu arada. Bir tane de yedek seçeceğim diye kafamda planlamıştım. Çünkü Arzu K. Olur da Elif Hanım ulaşamaz. Ne olur ne olmaz tekrar çekmeyelim diye kaybederim çünkü ben bunları. Umarım çok severek okursun. Ee, çok da merak ediyordu sanırım. Hatırlıyorum, çok az yorum olduğu için aşağı yukarı yorumları hatırlıyorum. Umarım keyifli okursun. Beni hatırlarsın okudukça. Şimdi bir diğer kitabım da İFA. Sinan Canan. Sinan Canan'ı çok beğeniyorum. Fikirlerini, bilim adamlığını, o yaklaşım tarzını. Acayip bir adam, acayip bir beyin. Ben İ F A'nın bugün tam birinci kitabı olan Beden'i bitirdim. İkinci kitapta İlişkiler ve Stres. Direkt ara vermeden başlıyorum. Çok güzel bilgiler var. Yani tam bir başucu kitabı ama detaya girmiyorum. Detayı Nisan videosunda okuduktan sonra konuşuruz tekrardan. Instagram'ında paylaştım bugün ve dedim ki son zamanlarda okuduğum en etkili başucu kitaplarından. Hakikaten öyle. Çok basit anlatmış. Yani biyolojiyi bize bu kadar basite indirgeyip merak uyandırarak anlatan dile bayılıyorum ben. Bir diğer kitap Orhan Pamuk. Benim Adım Kırmızı. Benim Adım Kırmızı'yı da çok merak ediyordum. Yine bizim aynı Dünya Klasikleri Okuma Kulübü'nden bir takım arkadaş, biz ayrı bir grup oluşturup kitap günü yaptık. O kitap gününde de Arzu, Arzu Hanım diyorum, çekilişten aklımda kaldı. Funda Hanım bana bu kitabı yolladı. Benim listemdeki olan kitaplardan biriydi ve ben Orhan Pamuk'la tanışmayı çok istiyorum. Bu da tanışma kitabım oldu o vesileyle. Bu, bu da biraz korkutuyor cüssü olarak. Neden? Çünkü bu Yapı Kredi yayınlarını bak göreceksin. Oradan gözüküyor mu bilmiyorum ama çok küçük böyle. Çok bitişik bitişik ya, puntolar da küçük. O yüzden biraz hep ittim bu kitabı. Yoksa ilk elime geldiği an okumak istiyordum. Gerçekten çok merak ediyorum. Bunlar böyle. Şimdi bu altı kitap benim. Daha var ama onlar yanımda değil. Şu şekilde görünenler.
Şimdi ne var? Kurgu dışı kitaplarım var demiştim sana. Onların birçoğunu söylemeyeceğim çünkü ben de bilmiyorum ama bildiğim var. Şu an elimde yok. Psikonetten e, Narsist'le Ateşkes'ti galiba. Ben burayı unutmayayım da. E, aynen Narsist ile Ateşkes okuyacağım. O da çok merak ettiğim bir kitap. Psikonet zaten çok sevdiğim bir yayın evi. Sana o kitabı gösteremeyeceğim ama muadilini göstereyim. Hatırlarsın, İyi Hissetme kitapları falan var David Burns'un. Çok yaygın bir kitap. Şu asla kişisel gelişim kitabı değil bunlar. Yani kişisel gelişim kitaplarıyla çok aram iyi değildir. Çünkü bunlar temeli bilime, teorilere, e, psikolojiye dayanan e, kitaplar. Profesyoneller için, herkes için çok iyi rehber olabiliyor. E, tabii şey bir terapi tedavi amacı yok ama kendini geliştirmek istiyorsan bir bak bakalım sınırlarına, ne yaparım, ne ederim, ne öğrenebilirim içinde, çünkü e, çok arkasında mesela böyle listeler de oluyor. Çok kullanılabilir. E, dolayısıyla bunlarda olay istikrar ya. Biz kişisel gelişim kitaplarıyla niye çok e, sevişemeyiz? Çünkü istikrar yoktur. Bir başlarız sonra devamını getirmeyiz. Getirmeyince de e, hadi bu da olmadı. Biraz öğrenilmiş çaresizlik oluyor. Yani bu da olmadı, bu da olmadı, bu da olmadı. İnsan gerçekten yılıyor. Biraz umudu düşüyor o zaman. Dolayısıyla onları önermiyorum ama bunlar gayet istikrarlı yapıyorsan, yararda görüyorsan Psikonet yayınlarına bak. Çocuklarla ilgili de çok güzel e, kitapları var. Doktor Alp Karaosmanoğlu'nun yazdığı. Ben oğlumla da okuyorum. Seanslarda danışanlarımla da okuyorum. Çok keyifli seriler. E, bu böyle e, Narsist ile Ateşkes'te şöyle burada sen varmış gibi hayal et. Bir de bir kitabım daha var. O da elimde yok. E, yine Mayıs ayında Dünya Klasikleri Okuma Kulübü ile e, Balzac'ı okuyacağız. Vadideki Zambak. O da çok üç yüz otuz altı sayfa gibi e, bir şey. O da gelecek inşallah. E, bu kitap da ofiste vardı. Benim ofis gideceğim. Uğramayı düşünüyorum sırf bunu almak için. Yani çalışmıyorum çünkü aylardır ama merak da ediyorum. Akademik olarak şu aralar ihtiyacım da var. Yine Balzac'ı da alacağım. E, bu şekilde sanıyorum artık Mayıs ayında dayanamayıp bir alışveriş yapacağım. Çünkü akademik olarak ihtiyacım olan kitaplar var. Dolayısıyla onu almışken roman veya seri okuduğum kitapları da eklemeyi düşünüyorum listeye ama bilmiyorum. Bakayım, büyük konuşmayayım yine de. Şimdiye kadar alışveriş yapmayı çok uygun görmedim.
Böyle iki yüz, iki bin dokuz yüz otuz bir sayfaymış şimdiye kadar sana söylediklerim. Bakalım dediğim gibi ne kadarına uyacağım, ne kadar eklenecek, ne kadar çıkacak. Şimdi senin bütün bu kitaplar içinde okuduğun var mı? Tavsiye ettiğin veya aynı kitap ola-, olmayabilir ama bu yazardan başka kitap olabilir. Veya senin bu ayki okuma planın ne? Bana atarsan çok sevinirim gerçekten. Birçoğunu yazıyorum. Geçen mesela kitap videosuna bir arkadaş, ismini hatırlayamadım kusura bakmasın, Oblomov yazmış. Ne zamandır aklımdaydı, sürekli erteliyordum. O söyleyince hemen sepete attım mesela, ilk alışverişimde onu da alacağım falan. Çok bana ilham oluyor o yüzden yazılanlar. Çok dikkat et kendine. Bir sonraki video çok uzun olmayacak çünkü Nisan ayı bitiyor. Artık onunla ilgili kitaplar da gelir. Görüşürüz. O zamana kadar kendine dikkat et. Bay bay.